Arkadaşlar herkese merhaba, iyi günler diliyorum. Ben Babi Araz. Bugün BABİZ-X dedektörümüzün, VLF dedektörümüzün bir testini yapacağız. Birkaç testini yapacağız arkadaşlar. Birkaç gündür değil de bir 15-20 gündür diyelim. Birkaç video atıyorlar. İşte belli markalarda işte cihazın iyi olduğunu söylüyorlar. Efendime söyleyeyim, yok bunu yapıyor, yok şunu yapıyor gibi. Aslında söyledikleri güzel ama cihazın onları yapmadığını cihazı kapalı kutu aldığımızda görüyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen gün yapılan bir test benim hoşuma gitmedi. Adamların yani yaptığı test gerçekten yanlış ve eksik bir test. Şimdi bizler de bu işe gönül vermiş insanlar olarak bu yanlışlara biz dur demediğimiz sürece sizleri bu yanlışa itmiş olacağız. O yüzden de bugün BABİZ-X dedektörümüzle bugün bir gördüğünüz gibi arkadaşlar BABİZ-X bugün bir deneme yapacağız arkadaşlar. Şimdi tuğla testi. Adamlar işte tuğlayı koyuyorlar. Tek tuğlayı 3 santim 5 santim tuğlayı. Arkasına parayı koyuyorlar. Çıt çıt, tamam oldu bitti. Şimdi bu işler bu şekilde olmuyor artık arkadaşlar. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. O yüzden de yani artık bu tür şeylere inanmayın. Yani ayıp, günah. Yani muhatap bulamıyorsunuz. Geri dönüşlere engelleniyorsunuz. İnsanlar sizi bir daha kale almıyor. Ta ki cihaz alana kadar. Bunlar yanlış şeyler arkadaşlar. Şimdi doğru olan, asıl olan nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu cihazları alacağınız zaman gelip kendinizi test etmesi olacak. Test ettiğiniz zaman cihazın ne mal olduğunu, ne olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Bugün BABİZ-X ile bir tuğla testi yapacağız. Arkadaşlar şöyle tuğlalarımız var. Şöyle hepsi bu şekilde arkadaşlar. Yani bu diğer tuğlalardan daha böyle geçirmez. Yani sinyali almaz, geçirmez bir tuğla. Bir bakalım kaç tanesiyle alacak. 5 santim değil, aşağı yukarı ortalama her tuğlanın kalınlığı ben ölçeyim arkadaşlar şöyle size. Şöyle gözünüzün önünde ölçeyim. Şöyle 6 santim arkadaşlar. Bakın 6 santim. Her tuğlanın kalınlığı 6 santim arkadaşlar. Bugün yalnızım. Yalnız çekiyorum videoları. Her tuğlanın kalınlığı 6 santim arkadaşlar. Şimdi BABİZ-X onların yaptığı tek tuğla testiyle 5 santimlik 3 santimlik tuğla testiyle bakalım BABİZ-X ne kadardan alacak. Makinemizi açalım.
Makinemiz açık. Ayarlarını ayarladık. Şöyle bir bakalım, tepkime var mı? Yok. Buna var mı? Yok. Buna var mı? Yok. Şimdi biz istiyoruz ki bizim bir özelliğimiz olsun arkadaşlar. Bu da 1 lira. 1 lira arkadaşlar. Biz istiyoruz bizim bir özelliğimiz olsun arkadaşlar. Ne olsun? Şimdi onlar 3 santimlik, 5 santimlik bir tuğlayla yapmışlar. Şimdi biz iddia ediyoruz. Diyoruz ki dünyadaki en gelişmiş VLF sistemi bizim cihazımız. Bunu aksini ispat edene kadar bu böyle devam edecek arkadaşlar. Kim olursa olsun, isim önemli değil. Bu bir Türkiye Cumhuriyeti malıdır. Türk malıdır. Ve bu malı mutlaka herkes kullanmalıdır arkadaşlar. Avrupa'dan ve dünyanın birçok ülkesinden gelen çoğu dedektörler altına hassasiyet yoktur arkadaşlar. Altını demir olarak okuyor. Ama bizim cihazımız altını altın diye okuyor. Emin olun arkadaşlar. Gelin istediğiniz arazide, istediğiniz arazi şartlarında, coğrafya şartlarında deneyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir bakalım. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde tepkime yok. Parayı koyduk arkasına arkadaşlar. Bu bir tane tuğla arkadaşlar. Görüyorsunuz. İkinciyi alalım. İkinciyi alalım. Bu para arkasına koyduk tekrar. Böyle arkadaşlar bakın. İkisi birden. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bize yetmedi. Yani bizim onlardan fazlamız olduğunu, bizim onlardan daha ileri bir teknoloji olduğumuzu kesinlikle size bunu ispatlıyoruz arkadaşlar. Bakın. 3 santim nerede? 12 santim nerede? Bize bu da yetmedi. Biz bunu da istemiyoruz. Bizim daha farklı olduğumuzu, daha iyi olduğumuzu anlatması gerekiyor bu videoların. Biz bir tane daha alalım istiyoruz. Bakın. Tepkime yok arkadaşlar. Bakın biz bir tane daha alalım istiyoruz. Biz bu 3 taneyi bu şekilde tutamıyorum ki. Bakın 1 lira var. 3 taneyi bu şekilde koyacağız. Bakalım bizim cihazımız alacak mı almayacak mı arkadaşlar. Diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. 1 lira. Bırakıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Alıyorum 1 lirayı.
Yani arkadaşlar bakın dördüncüyü de alır. Emin olun dördüncüyü de alır. Tek başına yapamıyorum. Birkaç gündür aptal aptal saçma saçma videolar izliyorum. Lan insanlara bu kadar yani basit mi yani insanlar bu kadar? Arkadaşlık, dostluk bu kadar basit mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Takdir size kalmış. Bizim makinemiz budur. Geçebilen varsa VLF'se buyursun gelsin. 10 bin lira ödül koymuştum. Bu ödülü 100 bin lira yaptım. Benim cihazımı geçen varsa VLF'de hodri meydan istediği araziye. Dünyanın hangi markası olursa olsun. VLF'de dünyanın hangi markası olursa olsun. İstediği arazide, istediği yerde, istediği şekilde benim cihazımla kapışan varsa buyursun gelsin. Ben Babi Aras. Alayına hodri meydan diyorum. Sizi seviyorum. Dedektör alırken mutlaka deneyin. Kapalı kutu dedektör almayın. Gelin çıkın araziye gidin deneyin. Yanlış anlamayın. Parayı çöpte bulmuyorsunuz. Şu devirde para kolay kazanılmıyor. Kandırılmayın. Sizi seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.